Diyanet Televizyonumuzun ekranının başında olan bütün kardeşlerimizin bayramını tebrik ediyorum. Bütün milletimizin, İslam aleminin huzur ve selametine vesile olsun inşallah diye dua ile başlamış olalım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Rabbim bu günlerimizi, problemlerimizi çözmüş bir şekilde daha sonraki haftalara ulaşma noktasında katkı sağlamayı nasip eylesin inşallah diyorum. Bu yıl geçmiş yıllara göre hakikaten hem milletimiz hem bütün İslam alemi farklı bir Ramazan geçirdi. Onu hepimiz yaşayarak gördük. Evlerimizde Ramazan yaptık. Ramazan'ı evlerimizde geçirdik adeta. Şöyle bir faydası oldu. Biz bu yıla kadar evlerimizde, ben şahsen evimizde birkaç iftarın dışında iftar yapamıyor idim. Bu akşam bir şehirde, yarın akşam başka bir şehirde ya da Ankara'da olsak da farklı programlar dolayısıyla farklı yerlerde. Ama bu yıl evde çocuklarımızla birlikte iftar yaptık, birlikte teravih kıldık, birlikte sahurumuzu yaptık, birlikte Kur'an okuduk, kitap okuduk, mescide dönüştürdük.
Mescide dönüştü.
Hamdolsun bunun da bir güzelliği oldu.
Evet, evet.
Bu güzelliği yaşamış olduk. Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle dün geçti cancağızım, yarın gelmedi anı yaşa sözünü adeta yerine getirmeye çalıştık. Madem ki tedbir almamız gerekiyor, tedbir almamızın en önemli vasıtası nedir? Evde kalmaktır. Evde kalarak tedbirimizi aldık. Şu cümleyi kurmak isterim.
Buyursunlar.
Bu virüs için herhangi bir aşı bulunamadı. Yani şu an
Bildiğimiz.
şu aşıyı kullanalım, iyileşelim. Böyle bir şey yok. Herhangi bir ilaç, belki kısmi faydası olan ilaçlar var ama tamamen bu virüsü ortadan kaldırıcı bir ilaç da yok. Ama öyle bir ilaç var ki o da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurmuş olduğu hadisi şerifle örtüşen bir ilaç. Evde kalmak. Yani Peygamber Efendimizin bir yerde veba var ise oraya girmeyiniz, veba olan yerden de çıkmayınız. Yani karantinayı işaret ediyor. Karantina anlayışı belki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tavsiyesinden asırlar sonra ortaya çıktı. Araştırdığımız zaman bakıyoruz ki Efendimizin bu sözünün ne büyük bir faydaya dönüştüğünü görmüş oluyoruz. İşte biz Türkiye'de devlet olarak eğer bu süreçte bir başarı kazanmış isek, bunun arka planında milletimizin sosyal mesafeye dikkat etmesi, evlerinde kalması, bazen 2 gün, bazen 3 gün, bazen 4 gün devletimiz tarafından ilan edilen sokağa çıkma kısıtlamasına uyması bu başarıyı getirdi, bu neticeyi getirdi. İnşallah daha da iyi olacak.
İnşallah.
Umutluyuz. Umut müminler için gerçekten hem Kur'an'da hem de sünnette sürekli bir şekilde tavsiye edilen bir unsurdur. Rabbimiz buyuruyor ki: "La taknatu min rahmetillah." Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyiniz. Dolayısıyla biz tedbirimizi aldık, tevekkül ettik. Tevekkül etmek için zaten birinci basamakta tedbir geliyor. Fe izâ azemte, estaizu billah, fe izâ azemte fetevekkel alallah. Azmettin, Allah'a sığın, Allah'a tevekkül et. Yani üzerine düşen vazifeyi yap, ondan sonra gerisini Allah'a bırak. Tedbir almadan tevekkül olmaz.
Olmaz.
Tedbirimizi aldık, almaya da devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Şu anda tamamen kurtulmuş değiliz bu virüsten. Yapılan testler, tabii sayısı artıyor. Test sayısına göre vaka sayısı gittikçe azalıyor. Vefat edenlerin sayısı azalıyor ama tedbiri elden bırakırsak Allah muhafaza belki yine vaka sayısı artabilir, vefat sayısı artabilir.
Yoğun bakımlar.
O açıdan tabii yoğun bakım sayısı artabilir. Bunun için biz 2 aydır camilerimizde cemaatle namaz kılamıyoruz. Bu kadar fedakarlık yaptık. Ve Selman Bey, İnsanlık tarihinde başlangıçtan bugüne kadar tüm dünyada böyle bir koronavirüs ya da böyle bir salgın hastalığa bu çapta geniş, bu çapta yayılmış bir şekliyle rastlanılmadı. Belki bir beldede olmuş oldu, belki bir şehirde, en fazla bir ülkede olmuş oldu. Ama şimdi iletişim vasıtalarının çok gelişmiş olması ve dünyanın bir ucundan bir ucuna bir günde insanın ulaşıyor olabilmesi ne anlama geliyor? Dünyanın bir ucundan bir ucuna virüsün gidebileceği anlamına geliyor. Yani virüs taşıyan bir kişi dünyanın bir ucundan çıktığında öbür ucuna 24 saatte, hadi bilemedin 2 günde varabiliyor.
Kıtalar aşıyor.
Bu ne demektir? Bunun yayılma ihtimalinin çok fazla arttığını gösteriyor ki bunun en önemli ilacı tedbirdir, sosyal mesafedir, maskedir ve inşallah aşısı da bulunur.
İnşallah.
Bu aşı önümüzdeki süreçte ortadan kalkması noktasındaki hızı artırır. Dolayısıyla bu kadar fedakarlık ettik. Camilerimizden uzak kaldık. Sevdiklerimizden uzak kaldık. Bayram düşünebiliyor musunuz? Bugün bayram ama biz sadece telefonlarla, en fazla işte görüntülü iletişim vasıtalarıyla görüşebiliyoruz.
Evet.
Kimse kimsenin kapısını çalamıyor. Kimse kimseye misafir gidemiyor. Bunlar fedakarlık gerektiren şeylerdir. Bu kadar fedakarlık yaptık. Biraz daha devam edelim. Biraz daha sabredelim.
İnşallah. Sabredelim.
Sabır dediniz ya biraz önce. Sabır olmadan bunlar olmaz.
Evet, evet.
Dolayısıyla inşallah bu imtihanı kazanma noktasında sadece biz bir salgın hastalıkla imtihan olmuyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Şu anda bunun korkusunu yaşıyoruz. Dünya tarihte görmediği derecede evlerine kapanmış. Bu korkuyu yaşıyor. Bunun için biz Müslüman olarak, bir Müslüman duruşu olarak tabii ki tedbirlere uyacağız, tevekkülümüzü yapacağız, duamızı yapacağız, ibadetlerimizi yapacağız ve özellikle bu bayram günlerinde tefekkürle, tedebbürle, tezekkürle günlerimizi hayra dönüştüreceğiz inşallah.
İnşallah. Evet.
Bizim hocalarımız beşikten mezara kadar milletimizin yanında.
Evet.
Çocuk doğar, kulağına ezan okumakla başlar, duasını yapar.
Okula giderken, işte sünnetinde, nişanında, düğününde, hacca giderken, hacdan dönüşte, hac esnasında, cenazesinde, bayramında her zaman eskiden köylerde öğretmen olurdu, ebe olurdu, imam olurdu.
Evet.
Şu anda sadece imam var köylerde. Niye? Çünkü her köyümüzde cami var.
Evet. Elhamdülillah.
Az da olsa o camilerde 3-5 de olsa mutlaka ezanın okunması gerekiyor. Namazın kıldırılması gerekiyor. Cuma namazının kıldırılması gerekiyor. Yazın köylerimiz elhamdülillah doluyor, taşıyor. Onların köylerimizde çocukların okutulması gerekiyor. Bizim imamlarımız sadece, bizim hocalarımız sadece imam değil, sadece müezzin değil, sadece vaiz değil. Aynı zamanda muallimdir, öğretmendir. Bu açıdan da peygamber varisidir bizim hocalarımız. Yani ene bu'istu muallimen buyuran peygamberimizin, ben muallim olarak gönderildim buyuran peygamberimizin bir varisi olarak milletimizin çocuklarına Kur'an-ı Kerim öğretme, temel dini bilgileri öğretme noktasında çok büyük vazife icra ediyorlar.
Allah razı olsun.
Yapılan bir araştırmada insanımıza mikrofon uzattıklarında temel dini bilgilerini ya da dini bilgilerini nereden aldın sorusunun %60 cevabı yazın camilerde Kur'an kursuna gitmiştim, oradan öğrendim diyorlar.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
O açıdan camiler aynı zamanda mekteptir, medresedir camiler.
Hocalarımızla.
Biz daha çok ilim, irfan, bilgi, hikmet merkezi haline getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla camiler, minareler bizim en önemli değerlerimiz. Biz canımızı ortaya koyuyoruz bu değerlerimiz için. Binlerce şehidimiz niye şehit oluyor? Binlerce gencimiz, insanımız niye şehit oluyor? Binlerce, yüz binlerce gazimiz niye gazi oluyor? Vatan için, bayrak için, ezan için, cami için, mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değmemesi için canımızı ortaya koyuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu hak batıl mücadelesi devam edecek. Kıyamete kadar devam edecek. Ancak gönlümüz şunu ister. Bugün hutbede de o cümleyi kurdum, kullandım.
Bir milletin, bir toplumun en önemli özelliklerinden birisi birlikte yaşama, birbirinin farklı ırktan oluşuna, farklı renkten oluşuna, farklı inançtan oluşuna, farklı mezhepten oluşuna saygı göstererek ve değerlerine, inanç değerlerine zerre miskal zarar verecek bir davranış içerisine girmeme anlayışına sahipse o toplumda huzur olur.
Evet.
Yani farklı inançlardan olabilir, farklı ırklardan, ancak bu farklılıkları zenginlik olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Ve bizim medeniyetimiz bu tecrübeye sahip.
Evet.
Bu topraklarda 1000 yıldır biz Müslüman, Hristiyan, Yahudi ve kendi içlerinde farklı mezhepler bir arada yaşıyoruz. Barış içerisinde yaşadık. Dolayısıyla bu ilkelere riayet ederek hangi düşünceden, hangi ideolojiden olursa olsun insanlarımız bu sınırlar içerisinde hepimizin vatan olarak kabul ettiğimiz bu sınırlar içerisinde birbirimize saygı göstererek yaşamaya devam etmek zorunluluğumuz vardır. İşte o zaman barış olur, o zaman huzur olur.